Merhaba sevgili hanımlar. En çok gelen soruların içerisinde arka ense oyuntusu nasıl kesmeliyim şeklinde gelen sorular yer almakta. Bugün örmüş olduğum bir bebek yeleği üzerinde arka ense oyuntusunu da sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi arka ense oyuntusunda genel olarak yetişkinlerde ve çocuklarda önce ben arka parça örmeyi tercih ediyorum. Sonrasında ön parça örmeyi tercih ediyorum. Bu gibi, bu gibi durumlarda burada kalan ilmek sayısını, şu anda mesela benim şişimde elli yedi ilmeğim var. Bu elli yedi ilmeği üçe bölüyorum. üçte bir parçası on dokuz ilmek ediyor. on dokuz ilmeği bir parçasını bir omuz için, diğer on dokuz ilmeğini bu diğer omuz için, kalan on dokuz ilmeğini ise ortadaki ense oyuntusu için kullanıyorum. Mesela küsuratlı sayılarda ise iki omuzu ayarladıktan sonra kalan ilmek sayısını ense oyuntusu için ayarlıyorum. Ama ben bugün önce bebek yeleğimin ön parçalarını ördüğüm için bu omuz kesimlerindeki sayı kadar diğer arka parçaya da aynı şekilde sayı vermem lazım ki tam otursun ve örgüm muntazam dursun. Bu yüzden ben on altı ilmeğimi omuzlar için ayırıyorum. Ortada kalan yirmi beş ilmeğimi yaka için kesiyorum. Ense oyuntusuna geldik. Artık ön parçada olduğu gibi buralara on altı ilmek kenarlarda bırakıyorum. Ortada kalan yirmi beş ilmeğimi ise yaka oyuntusu için kesme işleminde kullanıyorum. Bu yirmi beş ilmeği kesme işleminde kullanırken her iki kenardan da yuvarlama işlemi yapıyorum. Yuvarlama işleminde üç, iki, bir şeklinde kesmeyi düşünüyorum. Bu taraftan da aynı şekilde üç, iki, bir şeklinde kesmeyi düşünüyorum. Toplamda altı ilmek bu taraftan, altı ilmek de bu taraftan olmak üzere on iki ilmeğimi ayırıyorum. yirmi beş ilmekten on iki ilmeğimi çıkartıyorum. Geride kalan ilmekleri bir defa daha orta bölümde keserek ense oyuntusuna başlıyorum. Aynı şekilde bu sayılarla bu kesme işlemini yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arka parçayı önünüze aldığınız zaman sayısını üç eşit parçaya bölerek ortada kalan bölümünü aynı şekilde benim şu anda yapacağım gibi büyük yetişkin örgülerinde de arka ense oyuntusunu kesebilirsiniz. Kenarlarda üç, iki, bir şeklinde keserek yuvarlatmalar yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Ortada ise kalan ilmeklerin hepsini bir defada keserek hemen örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ön tarafındayım. İlk omuz kesintisi için on altı ilmeğimi bırakmam gerekiyor. on altı ilmekten sonra kenar yuvarlaması için altı ilmeğimi de burada örüyorum. Toplamda yirmi iki ilmeğimi ördüm. Sonrasında burada ortada ense oyuntusu için kesmem gereken ilmekleri ikişerli olarak kesmeye devam ediyorum. Modelimin şekli itibariyle üzerine bir tane doladığım ip, ipim var. İşkembe modelinden dolayı. Onu da o ipi de ilmeğimle birlikte keserek devam ediyorum. iki ilmek kestim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ilmeğimi kestim. Ense oyuntusu için ortadaki bölümün düz bir şekilde kesilmesi lazım. Sonra kenarların hafiften yuvarlanması lazım. Kaldığım yerden modelimi uygulayarak örmeye devam ediyorum. Bundan sonrasında omuzları iki ayrı parça olarak örmemiz gerekiyor. Arka taraftan örgümü örerek geldim. Tekrar çeviriyorum. Ve ilk üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sonrasında modelimi uygulayarak örgüme ön yüzden devam ediyorum. Tekrar arka taraftan örerek geldim. Örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Ve bu defa iki ilmek kesiyorum. Sonrasında modelimi uygulayarak örmeye devam ediyorum. Tekrar arka taraftan örerek geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Bakın örgümün kenar bölümü yuvarlanmaya başladı. üç, iki, bir ilmek benim için yeterlidir. Ama daha derin oyuntu istiyorsanız bunu üç, iki, tek tek bir, bir, bir şeklinde üç defa da tek tek keserek devam edebilirsiniz. Ama bu yuvarlak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bir ilmek kestim. Sonrasında normal modelimi uygulayarak örmeye devam ediyorum. Modelin arka tarafından tekrar örerek geldim. Ön yüze geçtim. Bu yuvarlaklık benim için yeterlidir. O yüzden kesme işlemi yapmıyorum. Dediğim gibi yetişkin örgülerinde biraz daha bu yuvarlaklığın devam etmesini istiyorsanız bir bir keserek yuvarlaklığı devam ettirebilirsiniz. Ön yüzden örerek kesme işlemini bitirdim. Geliyorum ve omuz tarafına geçtiğim zaman, kol tarafına, kol lastiğine geçtiğim zaman kesme işlemine başlıyorum ve omzumu keserek şekillendiriyorum. Bunun için sıra boyunca ön yüzden örüyorum.
Bu tür omuz kesmelerinde daima koltuk lastiğinden başlanılarak kesmeye başlamalıyız ki dikildiği zaman omuzumuza tam oturabilsin örgümüz diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek kestim. Arka taraftan burada modelimi uygulamıyorum çünkü ön taraftan yok, uygulayalım bu sırada da. Ön taraftan uygulamayalım. Örerek geldim ve tekrar ön taraftan örgümü örerek devam ediyorum. Ve tekrar çeviriyorum. İlmeklerimi keserek örgümü tamamlıyorum. Burada ilmeklerimi ikişerli olarak kesiyorum. Ama dediğim gibi üzerindeki ip dolamalarından dolayı o ipleri de birlikte örüyorum ki kesme bölümü esneyerek devam etmesin diye. Hemen burayı biraz ip bırakarak kesiyorum. Ense oyuntusu için bakın ilk tarafımı tamamladım. Gayet de yuvarlaklığı e, makul ölçülerde oldu. Dediğim gibi bu ölçüleri hem bebek hem de yetişkinlerde çok rahat kullanabilirsiniz. Sadece bu aradaki kestiğiniz ilmek sayısını yetişkinlerde artırarak kenar kısımlarını aynı şekilde yuvarlayarak ense oyuntusunu yapabilirsiniz. Şimdi diğer tarafa geçerek orayı da birlikte yapalım isterseniz. Şimdi örgümüzün başlangıcında örerek geldik. Kesme işleminden sonra örmeye devam ettiğimiz için örgümüzü çeviriyoruz ve burada herhangi bir kesme işlemi yapmadan ilk sırayı normal örerek geliyoruz. Burada herhangi bir kesme işlemi yapmadan sıra boyunca modelimi uygulayarak geliyorum. Örgümü çevirdim, ön yüzünden örerek geldim. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman bu taraftaki omuz kesmelerini örgümüzün arka tarafından yapmamız gerekiyor. Hemen ilk üç ilmeğimi birlikte kesiyorum.
üç ilmeğimi kestikten sonra kalan ilmeklerimde modelimi uygulayarak örgüme devam ediyorum. Örgümü de tekrar ön taraftan örerek geldim. Arka tarafını çeviriyorum ve bu defa iki ilmek kesiyorum. Her iki omuza da aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Sonrasında kalan ilmeklerimi modelimi uygulayarak arka taraftan örmeye devam ediyorum. Örgümün ön tarafından örerek tekrar geldim. Ve arka tarafa geçtiğim zaman son bir tane ilmeğimi kesiyorum ve modelimi uygulayarak örgüme devam ediyorum. Örgümün ön yüzünden örerek devam ettim. Arka tarafa geçtiğim zaman artık kesme işlemini sonlandırıyorum. Sadece ilmeklerimi modelimi uygulayarak devam ediyorum. Kol lastiğine geçtiğim zaman hemen omuz kesimine başlamak istiyorum. Buraları hızlıca geçelim. Eğer bu kalan ilmek sayısı yetişkinlerde daha fazla olsaydı üç aşamada kesmemiz gerekirdi. Ama kalan ilmek sayısı az olduğu için iki aşamada keserek bitiriyorum. sekiz ilmeğimi kestim. Kalan ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Bu tür kesmelerde dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi, omuz sayısındaki kestiğiniz arka parçanın ön parçada kestiğiniz omuz sayısıyla eşit olması lazım. Örgünüzün denk düşebilmesi için. Ön yüzde kesece, kesmeye devam edeceğim için modeli uygulamıyorum. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum. Ve ön yüze geçtiğim zaman omuz tarafından kesmeye başladım. Daima omuz tarafından kesmeye başlıyoruz ve boyun kısmına doğru keserek ilerlememiz gerekiyor.
Böylece arka ense oyuntumuzu da tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi hafiften yuvarlanan, lastiği geçirdiğimiz zaman çok muntazam bir görüntüsü olacak yaka kesimi oldu. Bu tür yaka oyuntularını yaptığımız zaman isterseniz sonradan ilmek takabileceğiniz gibi, dilerseniz ön kısımda bu ön lastiği örerken uzatarak örebilirsiniz ve bu ön lastikteki fazlalığı şu şekilde dolandırarak yaka oyuntusuna dikebilirsiniz.